Türkiye Futbol Federasyonu, bahis oynadıkları gerekçesiyle 1024 futbolcunun Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edildiğini açıkladı. Bahis operasyonunu değerlendiren eski hakem ve yorumcu Erman Toroğlu, bu olayın UEFA'ya da sıçrayabileceğini iddia etti. Bu operasyonun gerekliliğine vurgu yapan Toroğlu, temizlik başladı, şaşırmadım çünkü yıllardır bunları konuşuyorum. Acımamak lazım, bu temizliğin devam etmesi lazım, dedi. Bahis skandalının büyüyeceğini kaydeden Erman Toroğlu, bahis skandalı büyüyecek. Bu sadece Türkiye'de değil, UEFA'da da ortaya çıkacak. Sözleriyle dikkat çeken bir iddiada bulundu.